قلبه حكاية.
Elveda.
Dur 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 dur. Ne yapıyorsun?
Kendimi infaz ediyorum.
Ne? Neden?
Çünkü beni hiç kimse sevmiyor.
Merhum baban senden utanç duyacak.
Hayır, ben babam gibi olmak istemediğimi anladım. Dahası diktatör olmak istemiyorum.
Ne dedin?
Bu ruhani bir yolculuktu dostum. Ye yakar seviş gibi.
Delirdin mi sen?
Dışarıya nasıl göründüğümü biliyorum. Bir parça rezil biriydim.
Evet.
Ama özümde ben iyiyim.
Pek sayılmaz.
Evet iyiyim. Mafrum yemişi gibi. Dışı sert ve dikenli ama içi yumuşak ve çok tatlı.
Sen asla mafrum gibi değilsin. Sen soğan gibisin. Sünnetsiz pipi katmanı gibi. Geri çektikçe altından 10 katman daha geliyor.
Sen rezil birisin.
Neden Yahudi gibi konuşuyorsun? Ne demek burada kaptım?
Burada kaptım.
Kim o aksanı kapar ki?
Kendimi New York'tayım.
Biz o devleti haritadan silmeye çalışıyoruz.
Halkını sevmiyorum ama ifade biçimleri hoşuma gidiyor. Taşı gediğine koyuyorlar.
Aa, buna üzüldüm. Beni bar mitzvah'a davet etmediler mi? Aklım almıyor.
Öyle konuşmakla küstahlık ediyorsun.
Bak, bu iyi adam senin nerende ha? Bir köprünün kenarında intihar etmek üzeresin. Ayağında Crocs ayakkabılarla.
Ayakkabıların nesi var?
O umut veren bir adamın evrensel simgesi. Bari terleme eşofmanı da giy. Ve hayat boyu her öğün Applebee'de.
Kabul ediyorum. Gülünç göründüğüm doğru.
Evet. Dinle. Oradan kendin için ayrılmazsan bile bunu ülken için yap. O anayasa kabul edilirse özgür basın, kadın sürücüler ve sivil haklar olacak.
Sivil haklar ne?
Ha, sonra anlatırım. Çok komik şeyler. Bak, bütün bu kötülüklere ancak sen engel olabilirsin. Sen son büyük diktatörsün. Ötekilerin hepsi gitti. Kaddafi, Saddam, Kim Jong, Cheney.
Haklısın Nadal. Ben tarihteki en büyük diktatör olacağım. Bütün çılgınların en çılgını.
Evet yüce lider.
Kuzey Kore dağlarından Zimbabwe'nin vahşi ormanlarına kadar her çocuk işçi, her köle çalışan aynı şeyi haykıracak. Yaşasın zulüm, yaşasın zulüm. Aladin sayesinde artık ben de zulmediliyorum.
Evet, dur, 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 ne yapıyorsun?
Ah, ah.
Hey, hey, hayır, hayır, hayır.
Ben bir şey yapmıyorum.
Sakın düşme. Barfix çeker gibi yap.
Tamam.
Barfix çekmeyi biliyor musun?
Barfix'in mucidi benim.